Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu akşam kılınması gereken yine muhteşem bir namaz var. İnşallah bu namazdan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın inşallah. Evet, bugün Ramazan-ı Şerif'in ikinci günü arkadaşlar. Rabbim kabul etsin. Oruç tutan herkesin orucunu Rabbim kabul buyursun inşallah. Bu gece üçüncü gece, yarın üçüncü gün nasipse. Şimdi bu gece öyle bir namaz var ki her rekatta Fatiha suresinden sonra 5 kere Kevser, 3 kere İhlas ve 2 kere de Felak ve Nas sureleri okunarak kılınıyor. Ve namaz 6 rekat arkadaşlar. Bu 6 rekatlık namazı aynı bu şekilde kılan kişi hac yapmış sevabı kazanır ve Haremeyn-i Şerif'te, Harem-i Şerif ve Ravza-i Mutahhara'da namaz kılmış kadar sevap yazılır buyurulmaktadır. Kaynak Eyüp İbni Abdullah Fezail-i Şuhur Süleymaniye Kütüphanesi. Yani bu kaynak kitapta geçmektedir bu bilgi arkadaşlar. Şimdi bu namazın tarifini yapalım. Çünkü bazı arkadaşlarımız özel olarak tarif yapmamız konusunda ısrarcı. Biz de inşallah güzel bir tarifini yapalım. Ondan sonra bu gece bu namazı inşallah kılalım. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 3. gecesinde kılınacak olan 6 rekatlık nafile namazı kılmaya diyoruz arkadaşlar. 6 rekat. Sonra Allahu Ekber dedik. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Bunu 5 kere okuyorsunuz arkadaşlar. 3 kere de Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. 5 kere okuduk. İkişer kere de Felak ve Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Kul e'udhu bi rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerril vesvasil hannas ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas dedik. İkişer defa okuyacağız ama bunları. Sonra Allahu Ekber dediniz. Rüküye gittiniz. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Sonra kalktınız. Semiallahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber dediniz.
Secdeye gittiniz. Secdede Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la dediniz üçer kere ve ikinci secdeyi de bitirdiniz. Kalktınız ikinci rekata. Fatiha'yı okudunuz. Fatiha'dan sonra 5 Kevser, 3 İhlas, 2 Felak, 2 Nas okudunuz. Rükû, 2 secde, sonra oturdunuz arkadaşlar. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarını okudunuz. Sonrasında arkadaşlar oturdunuz, okudunuz. Sonrasında arkadaşlar selamınızı verdiniz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah dediniz. İki rekatı bitti. Sonra bir iki daha kılıyorsunuz. Ondan sonra bir iki daha kılıyorsunuz ve toplamda 6 rekat kılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle bu namazı inşallah kılacağız. Bu namazı kılan kişi bu gece kabul olunmuş bir hac sevabı kazanır. Bakın, hac etmiş gibi olmazsınız. Yani hac vazifesini yerine getirmiş olmazsınız. Ama o hacdan bir kabul olunmuş hac sevabı sizin amel defterinize yazılır arkadaşlar. Kaynak Eyüp İbni Abdullah. Yani bunların hepsi hadis-i şeriftir. Her ne kadar Buhari, Müslim, Tirmizi'de geçmiyor ise de bunlar hadistir arkadaşlar. Büyük zatlar bunları kitaplarına almışlar, kitaplarına yazmışlar. O zatların vardır bir bildiği ki bu hadisleri kitaplarında kaynak olarak göstermişler. O yüzden bizler de inşallah büyük zatların yolundan giderek onları örnek alacağız. Yani teravih namazını kıldık camide, evimize geldik. Hemen açacağız. Biraz Kur'an okuyun öncesinde. Kur'an okumak çok sevap Ramazan ayı boyunca. Okuyabiliyorsanız bir cüz Kur'an okuyun arkadaşlar. Sonrasında bu namazı kılın. En fazla 5 dakika, hadi 10 dakika. 10 dakikanızı alır. Sakın zor gelmesin, üşenmeyin. Çünkü arkadaşlar vakit çok hızlı geçiyor. Yani 10 dakikalık nedir ki? Bazen telefonu elimize alıyoruz. Sosyal medyada o paylaşıma bakalım, öteki videoya bakalım, diğerine bakalım derken bir bakıyorsunuz yarım saat 40 dakika telefonda geçmiş. Yani 10 dakika nedir bu namaz için? Öyle düşünün arkadaşlar. Veyahut televizyon izliyorsunuz, haber seyrediyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bir saattir haber izliyorsunuz. Yani zaman çok kıymetli ve 10 dakika işte teravih namazı yarım saat sürüyor. Yarım saat nedir ki yani? Ramazan-ı Şerif ayı gelmiş, 11 ayın sultanı ve teravih namazı gibi Peygamber Efendimizin çok kuvvetli olan sünneti yapmış olduğu teravih namazı, kılmış olduğu teravih namazını kılıyoruz. Yarım saat ayırmışız, 40 dakika ayırmışız. Nedir ki? Yani şöyle bir düşünün, bir dizi bile 2 saat, 2,5 saat sürüyor ama hiçbirimiz gocunmadan seyrediyoruz, dalıp gidiyoruz bazen. Allah affetsin. Ama teravih namazına gelince ya işte 20 değil de 8 rekat kılsak mı acaba?
8 de oluyormuş ya. Hemen araştırmalara başlıyoruz. 8 rekatta kılınıyormuş teravih namazı diyerek araştırmalara başlıyoruz. İşte şeytan bizi böyle oyalıyor arkadaşlar. Ama dizi izlerken o şeytan bize hiç gelip de demiyor ki bak işte 1,5 saatin geçti. Dizi izlerken 1,5 saatin geçti. Bak namazların kaçtı. Şeytan hiç bunları demiyor bize. Şeytan sadece dizi izlerken bizi öyle bir uyutuyor. Bize narkoz veriyor ve saatlerin nasıl geçtiğini anlamıyoruz arkadaşlar. Ama böyle nafile namazlara gelince 10 dakika bile gözümüzde o kadar büyük devleşiyor ki ya ben şimdi bu namazı nasıl kılacağım ya. Uf, gidip abdest bile almaktan eriniyoruz, üşeniyoruz. İşte şeytana fırsat vermemek lazım arkadaşlar. İnşallah bu gece bu namazı kılalım, bu namazı bitirin. Rabbim kabul buyursun şimdiden namazınızı. Rabbim tuttuğunuz oruçları da kabul etsin. Rabbim bu Ramazan ayında yapmış olduğumuz bütün ibadetleri dergâh-ı izzetinde makbul buyursun. Bütün günahlarımızı mağfur buyursun inşallah. Bütün sıkıntılarımızı örtsün, sıkıntılarımızı gidersin ve bizleri mesrur olan kullarından eylesin. Mağfur olan kullarından eylesin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve özellikle yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdiden Rabbim tuttuğunuz orucunuzu kabul buyursun. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.